Şuna bir korkmak istiyorum.
Oynayın hadi oyna.
Ay var ya.
Devam ediyor. İyi Allah. Görüşürüz.
Erdem, ısırganlara bak. Gel bakalım. Yavaş.
Abi ısırganı değmeyelim mi?
Bugün geldi işte. İneğimizin kepeği.
Niye inmedi babamın şeye?
İnmedi.
Anne evde yoklar.
Aa, evde yok bunlar.
Akşam oldu ya. Kapağı kapat kızım, güzel gelir.
Kapatayım mı?
Kapağı kapat.
Onlar
Aha o şey dünemişler kızım. Daha çıkmasa bombazsan kalkmaz.
Anne içini de açtım ama.
Yeter mi?
Koyalım.
Köyün cevizi ya, çok lezzetli.
Evet.
Yedin değil mi?
Bayağı güzel.
Biraz çocuklara veririz oraya. Biraz da kahvenin yanına koyarız.
Olur.
Sobada tabii şimdi ağır ağır pişti. Daha lezzetli oluyor kahve ağır ağır pişince. Muhteşem manzara karşısında Türk kahvesi daha ne olsun?
Tabii. Ha. Tabii canım. Bunlar dört oğlan mesela. Bir evden dört oğlan var. Beş yavrusu başımıza çıkıp da. Ben dedim ona kahvaltı yaptık diye dedim. Kanun doku olduğu şey değil de. Geldim bir daha da. Aynen. Bir heyde götüremesin evdeki pancarı. Ha, bu olur. Kara peynir bu.
Hadi geçin bakalım hadi.
4 tane kaldı Naciye. Şeyde. Gel hadi gel. Gel.
Çekiniyorlar.
Gel hadi.
<laughs>
Gel. Gel. Gel bul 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 gel. Gel gel. Gel. Gel.
Yalnız horoz çok havalı ya.
Gel.
Bu mu ötüyordu ya?
Aa.
Az hayatım.
Bu çok acayip ya. Tavukları çok kolluyor bu. Git bak. İleride köşede dur.
Bir tane yumurta çıktı. Kerem, Erdem bunlar neydi? Biber fidesi.
Biber fidesi.
Değil mi anneciğim? Anneannen ekmiş bunları. Şimdi ne yapacak biliyor musun? Biraz daha büyüsünler. Bahçeye ekecek bunları. Hadi gelin inelim şimdi aşağıya.
Oh.
Bak burada da ne var? Erdem bir kopar bakalım bunun ne olduğunu bir bil bakalım.
Nane.
Ya nasıl bildin hemen ya? Bir kopar bakalım, bir kokla.
Anne biber kokuyor.
Biber mi?
Hayır ayağında nane kokuyor.
<laughs> Çok güzel oldu değil mi oğlum?
Annem buralara fasulyeleri ekmiş. Fasulyeleri ektiği yere de şöyle çalı ekmiş ki fasulye büyüdüğünde bunları saracak böyle. Ha bak burada şey de var. Kinzi. Çok güzel.
Nerede kullanılıyor bu?
Kinzi böyle salatalara koyuyorsun. Bir de lahana çorbasına koyuyorlar. Güzel lezzet veriyor. Maydanoza benziyor bak şöyle.
Evet, ben görsem onu maydanoz zannederim zaten.
Ama evet, kokusundan anlıyorsun ama kinzi olduğunu.
Evet.
Nane var, maydanoz var. Böyle yol boyunca fasulye ekiyor her sene annem. Aslında normalde şu an çilekler olması lazım ama yağmurlardan dolayı tam olmadı. Neredeyse
Şurada var değil mi bir tane?
bir hafta sonra çok olur diye tahmin ediyorum. Bak şurada bir tanesi hatta olmuş. Şöyle çıkabilirsem. Bak şurada bir tane var olmuş. Erdem'e götürelim bunu.
Çok güzel. Tamam. Alalım onu.
Çok güzel değil mi? Şöyle alalım bir tane. Bir tanecik bulduk. Reçeli muhteşem oluyor. Dediğim gibi sıcak olmadığı için bu sene biraz daha geç olacak çilekler. Fındıklar daha yeni yeni böyle filizlenmiş bak.
Ha, daha çok küçükler ya.
Çok küçük. Çok da var gibi de durmuyor bu sene, bakalım.
Hayırlısı.
Böyle az az var. Şimdi bizim eve yakın ormana geldik. Köyde en sevdiğim yer diyebilirim burası için. Hem gölgelik hem de ağaçların güzelliğine baksana, çok güzel.
Evet, çok uzun ağaçlar.
Tabii zamanı gelince bir de buradan ormandan mantar topluyoruz. Bizim buranın mantarı oluyor.
Burada bir de bir ağaç daha vardı, hatırlıyor musun? Cennet hurması toplamıştık.
Tabii tabii ama o şeyde değil tabii, ormanın içinde değil. Fındık bahçelerin ortasında.
Ama bu yoldan geçmiştik.
Evet şurada 2-3 ağaç var. Onlardan toplamıştık. Bir de şu çiçekler bak. Ormandaki mor çiçekler. Bunların sarısı da var ama onları göremedim. Çok güzel.
Evet, çok güzel ama.
Çocukluğumuzda anneler gününde köydeyken çarşıya gidemiyoruz tabii ki bir hediye almak için. Giderdik bunları toplardık. Toplayıp anneme hediye ediyorduk.
Hediye ediyordunuz değil mi?
Evet.
En güzel hediye işte.
<laughs> Aynen öyle. Onları görünce aklıma geliyor.
O kadar iyi geldi ki şöyle yürümek burada.
Hatırlıyor musun? Buraya yine sonbaharda gelmiştik. Ağaçlar, yapraklar bayağı bir dökülmüştü.
Tabii tabii, aynen.
Basınca güzel bir sesler geliyordu, hatırlıyor musun?
<laughs> Çıtır çıtır.
Çıtır çıtır.
<laughs> Ay baksana ne kadar güzel gözüküyor şunlar. Her mevsim güzel.
Aynen öyle. Evet.
Şimdi dönüş yoluna geçebiliriz.
Şimdi dönelim tekrar. Bak bizim bir ziyaretçimiz varmış. Benim hiç haberim yok.
Ha, Piti gelmiş. Piti gel. Gel oğlum gel. Gel oğlum değil. Piti gel. Gel. Gel.
Artık alışmışız, gel oğlum diyor değil mi? Gel kızım.
Çok sevdiriyor kendini ya böyle. Soluk soluğa kalmış. Ne haber? <laughs> Hadi bakalım eve. Hadi gel. Gel. İki tane yeter, şöyle vazoya koyarız. Çok güzeller.
Evet. Getir bakalım, yakından bakalım.
Baksana çok güzeller.
Evet. Çok güzel.
Hadi bakalım bunları götürelim şimdi eve.
Hadi bakalım.
Burada, burada, burada.
Vallahi Mehmet bugün ne yaptık ya? Bugün bayağı çekim yaptık.
İnseydin ya, öyle çekseydin.
İnmek mi?